Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Gökçe sınav tarihlerini takvim sayfası üzerinde şekildeki gibi çember içine almıştır. Buna göre Gökçe'nin çember içine aldığı sayıların tümü için ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bu ifadeleri soruyu çözerken okuyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ifadede 2'ye veya 3'e tam bölünürler demiş. Veya demiş arkadaşlar. Yani 2 ve 3'e bakacağız. 9 3'e bölünür arkadaşlar. Veya dediği için 3'e tam bölünme şartını sağlıyor. 14 2'nin katı arkadaşlar. 18 2'nin katı. 24 2'nin katı. 28 2'nin katı arkadaşlar. Diğer kalanlar da 2'ye tam bölünebiliyor. Bu ifade doğrudur. İkinci ifadede pozitif bölenlerin sayısı 3'tür denilmiş arkadaşlar. Pozitif bölenlerinin sayısı 3 olabilmesi için arkadaşlar sayıların tam kare şeklinde olması gerekiyor. Yani a kare şeklinde olması gerekiyor. Bu şekilde bir sayının arkadaşlar pozitif bölenlerinin sayısı nedir? Üssün bir fazlasıdır arkadaşlar. Buradaki sayılardan arkadaşlar bir tek 9 tam karedir. Diğerleri tam kare değildir. Onun için diğerlerinin 2 3'ten farklıdır. Mesela 18'e bakalım arkadaşlar. 18 neye eşittir? 2 çarpı 3'ün karesidir arkadaşlar. 2, 2 üzeri 1'dir. Yani bunun arkadaşlar pozitif bölenlerin sayısı nedir? 1 artı 1 çarpı 2 artı 1'dir. Buradan 2 çarpı 3'ten 6 bulunur arkadaşlar. 18 bir örnektir arkadaşlar. Diğerlerinki de 3 değildir. Çünkü tam kare değiller. Bunun için bu ifade yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Üçüncü ifadede iki asal sayının toplamı biçimde yazılabilirler demiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar 9'u 2 artı 7 şeklinde yazdık. 2 de 7 de asal sayılar doğrudur. 14'e bakıyoruz arkadaşlar. 14'ü de 11 artı 3 şeklinde yazabilirim. İkisi de asal. Bu da oldu. 18'e bakıyorum arkadaşlar. Bunu da 13 artı 5 şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. 13'te 5 de asal sayılar. Bu da oldu. 24'e bakıyorum arkadaşlar şimdi de. 19 artı 5 şeklinde yazabiliyorum. 19'da 5 de asal sayılar. 28'e bakıyorum arkadaşlar. 28'i de 23 artı 5 şeklinde yazabiliyorum arkadaşlar. 23 asal sayıdır. 5 de asal sayıdır. Yani bu ifade doğrudur arkadaşlar. Hepsini yazabildik. Bunun için 1 ve 3 doğrudur. Doğru yanıt da D şıkkı olur.